Ve onun e, kafa e, kemisi kırılgandı.
Bir yanda Uygur Türkleri,
Kafa içinde bir kırılganlığı var.
diğer yanda Han Çinlileri. Urumçi Dostluk Hastanesi'nde iki taraftan da yaralılar var.
beş Temmuz tarihinde o gece saat dokuz civarında o da yürüyüşe çıktı ve Yenan
Başhekim ve yardımcısı devlet görevlileri nezaretinde hastaneyi gezdiriyor.
kaldığı zaman herkes yani fotoğraf çekilecek.
Başhekim resmi açıklamalardan farklı konuşmuyor. Yaralıların çoğunun Han Çinlisi olduğunu söylüyor.
Hozirgi kasallarning ahvoli ko'krak bilan manga zaxmlar.
Hastanede durum bu. Sokaklarda ise şiddetin izleri silinebilmiş değil.
Eskiden burada at yarışları yapılırmış. Olaylarda tahrip edilen ve yakılan arabalar toplanıyor şimdi burada.
Bölücülere fırsat verme, vatanın birliğini sağla. Üç şer güç, terörizm, köktencilik ve bölücülükle mücadele et. Urumçi caddelerinden yükselen resmi sloganlar bunlar.
区县、街道、社区的同志们，应该尽快到辖区内的单位去，传达自治区党委。
Sıkı yönetim kentinde olağanüstü güvenlik önlemleri dikkat çekiyor. Devriye gezen askerlerin yanı sıra her köşe başına bir kontrol noktası var.
Burası Urumçi kent merkezi. Arkamda beş Temmuz olaylarının odak noktası olan Halk Meydanı var. Olayların üzerinden iki haftadan fazla zaman geçti ama burada güvenlik hala en üst seviyede.
Özellikle Uygur Türklerinin yaşadığı mahallelerde alınan güvenlik önlemleri daha da sıkı.
Çıkan olaylardan sonra bu geniş ana cadde trafiğe kapanmış. Sadece devriye arabaları ve özel izin alan araçlar girebiliyor buraya.
Olağanüstü güvenlik önlemlerinin gölgesindeki kent bugünleri gergin bir sükunet içinde geçiriyor.